Evet gençler, bir boyutta sabit ivmeli harekete devam ediyoruz. Çok çok önemli bir dersteyiz. Ney? Grafikler. Her şeyimiz bizim grafikler. Hadi bakalım başlayalım. Tabii önce ne yapacağız? Grafik bilgisi arkadaşlar. Yani biz bir grafiği görünce ne yapıyoruz? Korkuyoruz mu? Kaçıyoruz mu? Kaçmıyorsak ne yapıyoruz? Bunları göreceksiniz şimdi gençler. Fizik dersinde birçok grafikle karşılaşıyoruz değil mi gençler? Sadece bu konuda değil ama bu konu birazcık zirveye noktamız bizim farkındaysanız. Ama bitmiyor. Her yerde var grafik. Şimdi bakın ne oluyor? Genelde bir grafikle karşılaştığınızda buraya bir, bir şey yazıyorlar. A, buraya da B. Atıyorum bu A ve B yanına yazıyor adam. Atıyorum hız zaman, ivme zaman, kuvvet, yer değiştirme. Bir sürü şey yazıyoruz biz. Önemli olan siz bir grafikle karşılaştığınızda burada bir sürü de tip çiziyor. Böyle çiziyorlar, böyle çiziyorlar, düz çiziyorlar. Yani şekilleri de kafaya takmayın. Önemli olan şu. Bir, bu A ve B, yani bu diyelim hız ve zaman mı? Sen şuna bakacaksın. A bölü B'nin bir fiziksel anlamı var mı diye bakarız. Ya da A çarpı B'nin bir fiziksel anlamı var mı diye bakarız. Bak burası çok önemli gençler. He, bunu bilmen için de azıcık biraz formülleri bileceğim. Şimdi burada ne işareti var? A bölü B. Bu işarete bak ne demişim? Bölme, eğim, türevini almak demektir. Ancak çarpmak ne demektir? İşte A ile B'yi çarptılarsa nedir? Alan ya da matematikte daha ileri giderseniz çarpma, alan, integral aynı adrese buluşacağız. Bakın hiç konuyla alakası olsun olmasın bir tane örnek vermişim size. Demişim ki sizin çok iyi bildiğiniz bir grafikle tanıştıracağım size. Kütle hacim grafiği vermişim ve buraya bir sayılar yer. Sayıları boş verin. Sen ne yapacaksın hemen? Burada bir M yazıyor. Burada da V yazıyorsa ne diyeceksin? Hemen dur diyeceksin kardeş. Ben buradan hemen iki sonuç çıkartabilir miyim diye bakacaksın. Acaba M bölü V size tanıdık geliyor mu? M çarpı V tanıdık geliyor mu diye bakacak. Bak gelmek zorunda da değil. Bazen iki nicelikte önem taşıyabilir. Bazen sadece biri de taşıyabilir. Mesela M bölü V tanıdık mı? Oo tanıdık, ben bunu biliyorum ya, bu öz kütle demek. Değil mi? Ha, M çarpı kütle ile hacmi çarpıyorum. Hiçbir anlamı yok. Olmak zorunda da değildi zaten. Demek ki bu grafikteki M sayısını V'ye bölersem ben öz kütleyi bulacağım. Kaçmış bu sayılar? on ve iki. on bölü iki iyi. Öz kütlenin beş olduğunu buldurttu. İşte bu grafikler bu işe yarıyor gençler. He, bazen şansına bu yarar. Bazen bu yarar. Bir bakmışsın bazen de ikisi de yarar. İlk hikayemiz bakın konum zaman grafikleri. He, burada bakın sizden istediğim şey şu. E, ivmeli hareketin bir sürü formülü var. Yani arkamdan konuşmayın diye yazacağım bunları. Yok Barış Hoca bilmiyor falan diyebilirsiniz de o yüzden arkamdan konuşturmam. V sıfır T eksi artı bir bölü iki A T kare.
V kare eşittir V sıfır kare eksi artı iki A X. Başka V eşittir V sıfır eksi artı A T falan diye formüller göreceksiniz. Ben bunları hiç kullandırmayacağım inşallah sizlere. He, o eksi niye? Yok yavaşladın mı eksi koyuyorsun, hızlandın mı artı koyuyorsun, işler büyüyor. Ama grafiklerle her şeyi çözebilirsiniz gençler. Ha, grafikle bu işi yapmak istiyorsanız da sizden iki tane formül istiyorum. Bir, x eşittir V T. Yani yol eşittir hız çarpı zaman. Başka? Hız eşittir A çarpı T ya da ivme neydi? V bölü T. Bak bu ikisini bilin bana yeter. İvme hız değişimiydi. Hız da konum değişimiydi. Bitti. Şimdi buna göre eğer ben bir konum zaman grafiğiyle tanıştırırsam sizleri gençler, bir, her grafiğin kendisi bir bilgi verir. Ben ne grafiği biliyor kardeşim? Konum zaman. İyi, bu bana konum bilgisi verir. Bak hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Buraya konum zaman yazıyor. Ne yapmış bu adam mesela? Ya ben başlarken sıfırdaydım. Nereye geldim? Artı x'e geldim. Bak bunu bir şeye bakmana gerek yok. İkinci kısım bence en önemli kısım. Burası bizim için bak en değerli kısım. Pembe olsun, dikkat çeksin. Şimdi bak ne dedim ben size? Şu iki denklem bizim her şeyimiz gençler bak. Bunları bileceksiniz. Eğer ben sana konum zaman ne demek bu? X, T değil mi? X'i ve T'yi verirsem neyi bulabilirsin bana? Bak X ile T'yi verdim. Ne bulacaksın? Oo, X'i verdin bana. T'yi de verirsen X'i T'ye bölerek ben hızı bulurum. Oo bak bölmek ne demekti? Eğimdi. İşte bölerek de hız hakkında yorum yaparım. Bak zaten tanım ne? Kendisi konum bilgisi veriyor, eğimi de hız bilgisi veriyor. Bakalım. Peki bir matematikçiye sorarsan eğim nasıl bulunur? Şuradaki açıya bakarsın. Alfa, alfa. Bak eğim ne durumda şu anda sabit? Eğim sabit. Hep aynı. İyi, o zaman ne oldu? Hız da sabit. Eğim alfa iken şimdi teta. Ne oldu buradan buraya geçerken? Arttı. İyi, eğim arttıysa hız arttı. Bakıyorum alfa iken teta, yani azaldı mı eğim? O zaman hız da azaldı. Peki burada eğim var mı? Yok, bak dümdüz. Sıfır, yani duruyor. Bunlar tabii hangi yön? Pozitif, pozitif, pozitif. Negatifi nasıl biliyorsun? Hemen katla bak. Eksi yön, eksi yön, eksi yön. Özellikle bu bakın hızlanan genç K, yaşlı K diye de birçok arkadaşım biliyor onları. Ama bunları özellikle kafaya çok çok iyi yazın gençler. Hadi soruda kullanalım bunları. Konum zaman grafiği verilen K, L ve M hareketleri için demiş. sıfır ile T aralığında yer değiştirmeler eşit bak. Örneğin burayı X yazsam. Şimdi benim için doğrusal yolda bu olsa. Sıfırdan X'e. K ne yapmış? Sıfırdan X'e gelmiş T sürede. L ne yapmış? O da aynısını yapmış. M ne yapmış? O da aynısını yapmış. He, o zaman bunlar aynı miktar yer değiştirdiler. Peki ortalama hız neydi?
Bunun üzerine ok koyacağız. Yer değiştirme değil mi? Bölü zamandı. Ya bu adamlar için geçen zaman aynı. Yer değiştirme de aynı. O zaman ortalama hız da aynı. Fakat şimdi diyebilir ki bir arkadaş, ya hocam bunların bir tanesi böyle kıvırmış, bir tanesi böyle. O işte neyi anlatıyor sana? Nasıl geldiğini anlatıyor. Bak şimdi ne diyor? L'nin diyor. L neredeki? Yeşil bak şu arkadaş. Böyle gelmiş. Bu neydi arkadaşlar? Böyle kıvırarak geliyorsan eğim ne yapıyor? Gittikçe azalıyor. O zaman L ne yapmıştır? Sıfırdan X konumuna yavaşlayarak gelmiştir bak. Yavaşla, değil mi? Bir cisim yavaşlıyorsa ne diyor o zaman? Başlangıçta bir ilk hız olması lazım mı? Evet. Neden? Çünkü bir cisim yavaşlıyorsa on, dokuz, sekiz, yedi. E başlarken bir ilk hızın vardır demektir. Cevabımız bir, iki, üçtür. Önemli bir bilgi gençler. Gerçekten de sorularda çok karşılaşacaksınız. Ben biraz e, size bilgiyi de vermişim. Aslında bir önceki videomuzda da bununla ilgili çalışma yaptık. Hareket eden bir cisme hareketine zıt yönde kuvvet uygulanırsa yavaşlar. Bak geçen ders ben ne demiştim size? M kütleli bir cisim. Diyelim bu yönde hareket ediyor. Böyle bir hız vektörü var. Bunu nasıl yavaşlatabilirsin? Tabii ki hareketine zıt yönlü bir kuvvet uygularsan, değil mi? He, buna göre konum zaman grafiği verilen harekette hangi zaman aralıklarında hareketine zıt yönde kuvvet uygulandı? İyi, cevap basit. Ne zaman? Zıt yönde uygularsan yavaşlardır. O zaman konum zaman grafiğindeki neydi yavaşlayanlar? Bak hatırla bana. X T'ler böyle oluyorsa yavaşla. X T'ler böyle oluyorsa hızlan demekti değil mi gençler? Bana yavaşlayanlar lazım. O zaman ne yapacaksın? Hemen cevap basit. Buna benzeyenleri bulacaksın bana. Kime? Şu arkadaşlara bak. Şuna benzeyen bölgelere evet diyeceksin. Mesela bakıyorum. Bir benzedi mi gençler? Bak şunun aynısı değil mi? O zaman bire tik. İki benziyor mu? Bak. Böyle bak olmadı. Hiç öyle bir yer göremiyorum. Peki üç benzedi mi? Bak o burası benzedi bak. Değil mi? Bak burası da uyudu. Şunun aynısı. Bu zaten benzemedi. O zaman ne zaman yaptık arkadaşlar? Şu arada ve şu arada. Yani sıfır ile t, bir de iki t ile üç t, yani Ceyhan gibi. Bak yine bir bilgi. Yavaşlayan bir hareketlinin ivme vektörü ve hız vektörü zıt yöndür. Ben bunu yine söylemiştim bak. Neydi hikayemiz şu. M kütleli bir cisim. Bu yönde bir V hızıyla giderken yavaşlatmak için ne yapmam lazım? Bu yönde bir F kuvveti uygulamam lazım. Ve hatırlayın. Bir önceki derste de özellikle söylediğim şeydi. F eşittir M çarpı A'ya göre F'lerle A'lar her zaman aynı yöndedir. O zaman bu cisim bak ivme vektörü bu yöndedir. Yani ne demişim? İvme vektörü ve hız vektörü ne yapar? Zıt yönlü olur. Ne zaman? Yavaşlarsan. Diyor ki zıt yön yani yavaşladı. E neydi yavaşlayanlar hatırlayın bak. Konum zaman grafiği bak zaten konum zamanlarda yaşlı K'lar arayacaksınız değil mi? Bu. O zaman buna benzeyenlere evet diyeceğiz. Bakıyorum. Şimdi mesela bu benziyor mu?
Bu arkadaş benzemedi. Bu benzedi mi? Evet, bak şunun aynısı. Bak gördünüz mü? Şurası evet. Bu hızlanan, bu gene yavaşlayan. O zaman ne yapacağız? Şu bölgede ve şu bölgede, yani T iki T ve üç T dört T aralığında, yani Ceyhan değil mi oldu? Orada yavaşlıyor. Evet, bir sorumuz daha. Konum zaman grafiği verilen hareketli için ortalama hızı. Bak şimdi ne yapmış bu adam? Başladığı an sıfır konumundan başlamışsın. İşte ne yapmış? X'e gelmiş. Sonra böyle gelmiş. Sonra da böyle gelmiş değil mi? Peki en son neredesin? X'tesin. O zaman ortalama hızı nasıl buluyorduk gençler biz? Ortalama hız yer değiştirme bölü geçen zaman. Hadi bulalım. Ne diyor sana? üç sıfır ile üç T. Yani geçen zaman üç T. Ne kadar yer değiştirdi? Başladığında sıfırdasın, bitirdiğinde X'tesin. O zaman X kadar. X bölü üç T'dir. T iki T aralığında. Bak bakalım ne yapıyor bu adam bu arada? T ile iki T aralığı bu değil mi gençler? Bak şu. Ne yapıyorsun sen burada? Vallahi diyor ki ben yavaşlıyorum birader diyor. Yavaşlayan hareketlerde ne oluyordu? İvme vektörü ve hız vektörü zıt yönlüydü değil mi? Peki en önemli kısımlardan biri, farklı bir şeye tanıştıralım. Bu bölgede diyor ki iki T üç T aralığında. Bu adam ne yapıyor burada gençler? Bana bu adamın hareketini tarif etmeniz lazım. Bu çok önemli. Bu arada bu adam iki T ile üç T'de. Hangi yönde hareketli? iki x'ten x'e gittiğine göre bu adam eksi yönde gitti. Ve ne yaptı? Hızlanan hareketi yaptı. Bir cismin hızlanabilmesi için ne gerekir gençler? Hareketiyle aynı yönde kuvvet uygulanmalı. O zaman F'in yönü nedir dediğin zaman bana eksi yönde derim değil mi? Hemen. O zaman ivmenin yönü nedir dediğim zaman da F ile aynı yöndür. Eksi yöndedir. O zaman ivmesi eksidir. Doğruydu gençler. Aslında bir hayli kavramı da içeren bir soru tipi oldu. Ve geldik bence hareketin en kıymetli grafiği bakın. Hız zaman grafikleri bakın. Şimdi ben ne dedim size? İki tane denklem istiyorum demiştim bak. X eşittir V T, V eşittir A T değil mi? Şimdi hız zaman grafiğiyle tanışırsan, adam buraya hız, buraya da zaman yazdığı zaman tipini boş ver. Bir, ne diyor? Kendisi ne der? Benim işte atıyorum T anında hızım beş, iki T anında hızım on der. Yani hangi zamanda hangi hız olduğunu kendisine bakarak. Bu arada eğlence burada başlıyor. Eğer ben hızı ve zamanı biliyorsam bunları bir çarparım. Çok tehdit eder gibi konuştum değil mi biraz? Korktun değil mi yani? Tamam, kusura bakma. Yani seni hassas olduğunu unuttum <laughs> Mehmetciğim. Hız zaman grafiğini ne? O zaman ben bunları çarparsam ne demekti? Çarpmak ne demekti gençler? Alan. Vay vay vay. O zaman belirlemen zaman aralığında aldığı yol nasıl bulunuyor? Alanı. Başka bir şey daha var. Bak V ile T'yi ben yine biliyorum. Oo, bu sefer de ne yapacağım? V'yi T'ye bir bölerim. Yani eğimiyle de ben neyi bulabilirim?
Direkt ivmeyi bulabilirim. O yüzden hız zaman grafikleri bizim en büyük dostumuz gençler. Hadi dostluğumuz pekişsin bu arkadaşlar biraz da. Bir cisme hareketi yönünde kuvvet uygulanırsa cisim hızlanır. Söyledik. Yavaşlayan hareketlerinde hız vektörü, ivme vektörü zıt yönlü. Bunları herhalde artık defalarca söyledik. Bu bilgilere göre. Şimdi bir sıfırla t aralığında ne yapıyor bu adam? Bir kere dikkat edin. Bir hız zaman grafiğinde hangi yönde hareket ettiğini merak ediyorsanız grafiğin hangi alanda, yani pozitif bölgede misin, negatif bölgede misin diye bakmamız gerekir. Bakın şimdi öncelikle baktığın zaman bu adam ne yapıyor? Artı yönde. Buralarsa eksi yönde. O zaman şöyle yapalım mı? Bakın. sıfır ile t aralığında başlıyorum şöyle. Ne yapıyor bu adam? Hareketini tarif edelim. Artı yönde değil mi gençler? Ne yaptı peki? Hızım vardı, sıfıra düştü. Yani yavaşlayan hareket yaptı. Yavaşla. Sizlere de tavsiyem böyle. Peki T ile iki T aralığında bak burası bir kere grafik eksi yönde kaldı. Ve dikkat edin şimdi. Sıfırken eksi on gibi bir sayıya geldin. Eksi on değil, sıfırken ona geldin aslında. Eksi yöndü zaten. O yüzden hızlanan hareket yaptı. Son olarak da iki T ile üç T aralığındaysa yine eksi yönde ve değer sıfıra geldi gene değil mi? O zaman bu gene ne yavaşla yaptı değil mi? Bitti. Şimdi bakalım ne oldu? Bazı şeyleri artık konuşuruz. sıfır T aralığında cismin hareketine zıt yönde. Ne yapıyorsun sen birader? Yavaşlıyorsun. Yavaşlama için zıt yönlü kuvvet uygulanmıştır. T iki T zaman aralığında cismin hareketiyle aynı yönlü kuvvet. Bakıyorum ne yapıyorsun sen birader? Hızlanıyorum. Hızlanman için aynı yönlüdür. iki T üç T aralığında ivme ve hız vektörleri zıt yöndür. Evet bakıyorum. Yavaşlayan hareketlerde cismin hız vektörü ve ivme vektörü zıt yönlüdür. Cevap nice to meet you Edirne. Şimdi çok önemli bir soru tipi yine bizler için. Bakın neredesin, ne yapıyorsun falan filan gibi sorulardan bir tanesi. Ne diyor? Başlangıç anında K noktasında bulunan bir cisim ne demiş? T anında L'deymiş bak. Sıfırda buradasın. T anında burada. Oo, konum soruyor. Hemen jetonu düşündür. Ya biz ne yapıyorduk gençler? Hız zaman grafiği. Bak V ile T. V ile T'yi bir çarparım. X'i bulurum. Yani yolu. O zaman bu çarpmak ne demekti? Alan. O zaman bu grafiğin alanı gençler bizler için çok kıymetli bir alan. Ve bu alanları hesap ederek aldığımız yolları buluyoruz. Hadi bulalım. Burada x yolunu alırsam bu alan iki x, iki x, x değil mi? O zaman ne oldu? Önce bir x alırız. Oh ne güzel x aldık. Sonra iki x al diyor. N'ye gelirim. Yani iki T anında N'deyim. üç x daha al. bir, iki, üç. Hop. üç x daha yol aldım. Ve üç T anında S'deyim. O zaman üç T anında S'de. Şimdi diyor ki sıfır ile iki T. Bak sıfır ile iki T aralığında ne kadar yol almışım? üç x. iki T ile üç x arası. E burada da üç x yolunu aldım. Aynı yollar alıyor. sıfır ile üç T arası ortalama. Hadi bakalım. Ortalamayı nasıl buluyorduk? Yer değiştirme değil mi? Bölü zaman. Hadi bulalım. Bak şimdi.
Hesap ediyorum. Ne kadar yer değiştirdin? iki, dört, beş, altı x bölü ne kadar zaman? üç T. Şimdi diyeceksin hocam nasıl V'yi nasıl bulacağız? Sen kime x dedin birader derler. Kime x dedim? X söyle bakalım. V çarpı T bölü ikiye dedim. Koy bakalım yerine hemen. altı. X yerine yazıyorum. V T bölü iki bölü üç T. Vay, üçlerle bunlar gitti. T'ler de gitti. Hayırlı işler, bol güneşler. V'miş. Hadi bakalım. Bu sefer iki hareketli. sıfır ile T arasında aynı konumda bulunan araçların hız zaman grafikleri verilmiştir, değil mi? Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi bak, ben zaten ilk başlarken aynı konumdaysam bu gitti x, ben gittim iki x, aramızdaki mesafe falan büyüdü. E bunları kontrol etmeyeyim. Artıyormuş, aynı konumdalar falan. Ne yapacağım? Hemen uyan. Bak, zaman kaybı gibi duracak fakat dur, sonu geldiğinde anlayacaksınız gençler. Değildir zaman kaybı. Sıfır anı, T anı, iki T anı ve üç T anı diyerek biten bir tablo hazırlıyorum. Ve başlarken bu adamların her ikisi de aynı konumda mıydı gençler? Her ikisine de ne yazayım? sıfır yazalım. Tamam. Şimdi hız zaman grafikleri verildiyse altındaki alanlar yolları vermiyor mu? Bak, K'nın altında kalan alanlar burası değil mi gençler? Bu sarı bölgeyi bulacağız. Değil mi? Başla. Buraya x desem. Burası iki x, x, iki x, iki x. Değil mi? Başladım. Önce ne kadar yol almış? X. Sonra ikinci aralıkta burada iki x, burada x olunca üç x daha yol alınca nereye geldi? dört x'e. Sonra bak iki x, iki x daha, dört x daha yol aldım. Nereye geldi bu adam? sekiz x'e. Sıra geldi L'ye. L'yi de başka renk yapalım. Mavi. Bak. Hop. Bak bu alan. L'nin altında kalan arada böyle çaktırmadan yeşil oldun. Demek ki burası yani hepsi değil mi? Şu alanı bulacağız değil mi gençler? Ne kadar? Bir de burada bak ne var? X var. Yani ilk aralıkta ne kadar yol aldı? iki x. Sonra gene iki x. Sonra da iki x daha. O zaman başla. iki x oldum. dört x oldum. altı x oldum. Oo ne güzel. Artık iş bitti. Mesela bak iki T anında K ve L aynı konumdan. Bakıyorum bu da dört x'te, bu da dört x'te. Yes you can. sıfır ile T arasında aralarını. Bak şimdi hemen buraya da ne diyelim? Aralarındaki uzaklık. Ne kadar da? sıfır. Şimdi ne kadar? bir x'te bir iki x olunca x. Sonra sıfır. Şimdi iki x. sıfırdan T'ye gelirken aralarındaki uzaklık sıfır iken x olduğuna göre artmıştır. iki T üç T aralığında aralarındaki uzaklık. Bakıyorum sıfır iken iki x olmuş, gene artmış. Bak bir iki üç. Mehmet hepsine E yapıyoruz değil mi soruların? Demek ki çözmeye gerek yok. Barış Hoca'nın soruların cevabı E. Olabilir mi? Şifre vermişim galiba.
Hız zaman grafiği verilen araçlara ait demiş. Kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi bakalım. sıfır T aralarında aralarındaki uzaklık artmaktadır. Şimdi buna emin olamam. Niye? Direkt olmam zaten. Olabilir de olmayabilir. Hız zaman grafiği vermiş. İyi de bir şey vermemişim. İlk konumlarından bahsetmemişim. Fark ettiniz mi? O zaman ben bunun birisi atıyorum ben şimdi sana aynı yerden başladılar. Zıt yönde git dedim. Bak tık biri burada. Biri burada, aralarındaki uzaklık arttı. Peki ben dedim ki sana zıt yönde hareket. Biri böyle biri böyle, ah bu sefer de yaklaştılar. İlk konum vermezsem güvenmeyeceksin. O yüzden bu bir soru işareti. Konumla ilgili şeyleri geç. Peki devam ediyorum. T ile iki T aralığında ivmeleri büyüklükleri eşit mi bakalım? Yazıyorum. K pembe olan değil mi? K'nın ivmesini bulalım. Bakalım ne zaman? T ile iki T. Bak hızın kaç? Sıfırken V'ye gelmiş. Hızın ne değişti? Artı V değişti. Ne kadar zamanda T? Peki L'nin ivmesi ne kadar? L V'den sıfıra düştüğüne göre eksi V bölü T. Aslında bu adamın ivmesi artı A'dır. Bu adamın ivmesi eksi A'dır. Ama büyüklükleri dediğim için doğrudur. iki T üç T aralığında bak şimdi ne diyor? K aracındaki gözlemciye göre L hızlanıyordur. Ve buna bakmak çok kolay gençler. Nasıl bakıyoruz biliyor musunuz? Hemen hızlara bakacaksın. Ya bak benim hızım V, senin hızın sıfır. Ben seni ne görürüm? Aradaki fark kadar. Yani bu çizgilerin arasındaki fark ne yapıyor gençler? Artıyor. O zaman ben seni artık hızlanıyor. O onu da o da onu. Ne fark edecek? Tek fark yön. O zaman hızlanıyor. sıfır T zaman aralığında K aracının ivme vektörü ve hız vektörü. Bak şimdi K ne yapıyor sıfır ile T aralığında? Bak eksi V'den sıfıra gelmiş. Yani sıfır hiçtir. Yavaşlamış gençler. Yavaşla. Yavaşlayan bir hareketlide ne oluyordu? Hız vektörü ve ivme vektörü zıt yönlüydü. O zaman güle güle. iki T üç T'de bunun ne demişim? İvme vektörü aynı yönlü. Bak burada da bu hızlandığı için bu doğru olacaktı. Denizli yanlış cevaptı arkadaşlar. T eşittir sıfır anında bak bu sefer nasıl başlamışım? Aynı konumda bulunan. Bak ne güzel. O zaman ben sana bunları sorarım işte. Hangileri doğrudur demiş. sıfır T aralığındaki ivmeleri eşittir. Bakalım. K pembe olan yazıyorum. K'nın ivmesi. Buluyorum. iki V'den V'ye düşmüş. Eksi V değişmiş. T zamanda. Kaçtır ivmesi? Eksi A. Peki L'ye bak. Eksi V'den sıfıra gelmen için hızını artı V değiştireceksin. T sonuç artı A. O olmaz. İvme büyüklükleri eşittir. Bak ivmeleri eşittir yanlış. Bu kelimeye lütfen dikkat edin. Deneme sınavlarında bu hatayı çok yapabiliriz gençler. İvmeleri eşittirle ivme büyüklükleri eşittir aynı şey değil. T iki T zaman aralığında K ve L'nin arasındaki uzaklık artmaktadır. Ya şimdi bunlara cevap vermek için ne yapacağız? Hemen bakın ne dedim ben size, minik tablomuzu oluşturun hemen. K ve L sıfır, T, iki T, üç T değil mi? Bak hazırladım böyle.
Tamam. Şöyle hazırlığımızı yapalım. Başlarken aynı yerde miydik biz? Evet. sıfır sıfır yazdım. Şimdi başta alanları bulmamız lazım. Önce pembenin altındaki alan. Bak şuraları hesap etmem lazım. Bu pembenin alanı değil mi? Şöyle. Bu alanları bulmam lazım. Buldum. Buraya x desem. Şurası iki x, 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 x. Başladık. Önce kaç yol almış? üç x. Sonra iki x daha aldı. beş. bir x daha aldı. altı oldu. Peki L ne yapacak? L ise şimdi burada biraz daha dikkat etmemiz lazım. Hatta şurayı bir temizleyeyim isterseniz. L'yi ayrıca yapalım, görün. Şimdi bakalım. Yeşilin alanı. Ama grafik aşağıdaysa üstündeki alanı bak. Buradaysa bak bu alanı hesap edeceğiz. O zaman başlayalım. Ne oldu? Eksi x yol aldı. X aldı, x aldı, x aldı. Yazıyorum şimdi. Önce eksi x aldı. Eksi x'e geldi. Sonra x daha yol alınca ne oldu? Sıfıra geldi. iki x daha yol aldı değil mi sonra da? Şimdi konuş bakalım. E, T iki T aralığında K ile L arasındaki bakalım önce nedir? Aralarındaki uzaklık diyelim buraya da. Sıfırdı. Şimdi kaç oldu? dört fark. Şimdi beş fark. Şimdi dört fark. O zaman sıfırda T arasında arttı. Sonra gene arttı. Sonra da azaldı. T ile iki T aralığında ne yapmış? Bak artmış. iki T üç T aralığında azalmış diyor. Doğru söylemişsin. Aferin ya. iki üç. Hadi bakalım. Hız zamanlar ve konum zamanlarının birleştiği bir soru tipi bakın. Başlangıçta aynı konumda bulunan K ve L cisimlerine ait hız zaman ve konum zamanı. Oo bak biri hız biri konum, yeme sakın. T anında cisimler aynı konumda olduklarına göre. Tamam. Bak uyanalım bir. Hız zaman grafiğinde konum nasıl bulunuyordu? Altında kalan alanlarla değil mi gençler? Böyle, böyle, böyle. Başla. Peki burada ne yapıyorsun? Burada bir şey yapmana gerek yok. Neden? Zaten kendisi konum zaman. Mesela hatta ben L hareketlisinin konumlarını çizeyim bak şimdi sana hemen. X, L diyelim isterseniz. Neler var bana orada bak. Eksi X var, sıfır var, X var. Şimdi başlıyorum bak L ne yapmış? Başlarken sıfırda değil mi? T eşittir sıfır anında burada. Sonra ne olmuş? T anında X'e gelmiş. iki T anında sıfıra dönmüş. üç T'de de eksi X'e gelmiş. Bak bu da bitti. Bu ne güzel. Bu temiz. Fakat bu ne yapıyor? Önce artı X yolunu alıyor. Sonra bir de artı X yolunu alıyor. Sonra eksi X. O zaman L'nin şey K'nın grafiği nasıl olacak? Bak şimdi. Başlarken aynı konumdaydılar. Sıfır. T anında da aynı konumdaymışlar. Demek ki T anına kadar X alacak. Bak T anında X'e gelecek değil mi şöyle? T. Tamam çok güzel. Sonra bir X daha al. Bak o iki T anında o zaman bir X daha yol alırsam iki X'e gelirim değil mi? iki T'de. Tamam. Sonra da eksi X al. Tekrar X'e geri döner üç T anında. Bitti. Şimdi diyor ki aralarındaki uzaklık iki T anında. Bak bakalım. iki T anında bu nerede? iki X'te. Bu nerede? sıfırda. Aralarındaki X o zaman iki X yapar. Sonra üç D A'nda bu eksi x'te. Bu nerede? X'te. Eksi x ile x arasında da gene iki x var. Dolayısıyla aradığımız cevap gençler Ceyhan'dır. Evet. Böylece e, konum ve hız zaman grafiklerini bitirdik. Şimdi bir sonraki videoda ivme zaman grafiklerimiz var. Hemen dinlen, oraya gel hemen.